Tesisatçı Genç'ten herkese merhabalar. Bu videomda sizlere klozet kapağı tercih ederken dikkat etmeniz gereken hususlar nedir ve nelerle, yani nasıl alabiliriz bizi klozet kapağı, yoksa gidip hırdavatçıdan, nalburcudan ya da bir A V M'den nasıl bir klozet kapağı almalıyım? İlk önce dikkat etmeniz gereken klozetinizin uyumluluğuna bakmanız lazım. Klozetiniz hangi klozet kapaklarına uyumludur? Yoksa uyumsuz bir kapak aldığınızda nelerle bir karşılaşabiliriz? Hemen deneme amaçlı almış olduğumuz bir kapağımızı koyalım arkadaşlar. Bakın şöyle anlatayım. Klozetimizin arkası içine doğru dönen bir klozet, yuvarlak Akdeniz modeline uygun bir klozet, değil mi? Bakın normal bir klozet kapağı koyduk. Yavaş kapanan. Soruna hemen şöyle bir geriden bakalım. Görüyor musunuz kapağın uyumsuzluğunu, büyüklüğünü ve arkanın genişliğini çok rahat bir şekilde gördünüz. Bu klozet kapağı bu ürün için uyumlu değildir. Şimdi bunda klozet kapağı tercih ederken nelere dikkat etmemiz gerekeni yine anlatalım. İş yerimdeki sıfır bir klozette deniyoruz. Her zamanki yapmış olduğumuz videolarımızdaki gibi. Şimdi bu modelimiz Akdeniz, yani klasik bir kapağa uyumlu. Bunun yavaş kapanı da olabilir. Tercih edebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Ben yavaş kapanan tercih etmiyorum diyorsanız olur. Bunda dikkat etmeniz gereken, vida kısmı gözüküyor mu gözükmüyor. Bakın şurada iki tane delikleri var. Bandajını gördüğünüz gibi iki tane delikleri var arkadaşlar. Bu deliklerin altında vida deliği, hani sıkmanız, eliniz girip şu şekilde rahatlıkla sıkabiliyor musunuz? Sıkamıyor musunuz? Onu dikkat etmeniz gerekir. Neden? Eğer buna dikkat etmezseniz üstten sıkmalı bir klozet kapağını takabilirsiniz buna ve diğer bütün modellere takabilirsiniz. Ama manuel alttan sıkmalı bir klozet kapağını takamazsınız. Çünkü arkası kapalı kalırsa, arkası kapalı kalan bir klozet kapağında da bunu sıkamazsınız. Yani altına elinizi böyle gönderip vidayı çeviremezsiniz arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken ilk hususlardan biri, üstten sıkmalı mı, alttan sıkmalı mı? Üstten sıkmalı her kapak her klozete uyar. Bunu hepiniz biliniz. Ama modeli çok önemlidir. Bundaki arkada ovallik ve şekillik. Benim şimdi klozetim kapağı elli tane kapak getirdim. Hiçbiri birbirine tam oturmuyor. Neden? O sorunun da cevabı A firmasının klozeti A firmasının klozet kapağıyla eşleşir. Çünkü o klozet üretilirken A firmasının klozet kapağını dikkate alarak üretir. Yani A, B'yi, C'yi dikkate alarak üretim yapmaz. Bunu da bilmenizi tavsiye ederim. Bu arada kanalıma abone olarak bana destek verebilmenizi ve istekler ve sorularınız varsa da Instagram üzerinden bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Klozet kapağı yavaş kapanan mı alayım, normal kapanan mı alayım? Yavaş kapanan çok sık bozuluyor. Doğru bir yöntem, çünkü yavaş kapanan elinizle hızlı bir şekilde şak diye kapattığınız zaman da kapağınız bozuluyor. Klozet kapağını üstten sıkmalı aldım. Sorunum bitti. Çok rahatlıkla taktım.
Ama normal bir klozet kapağı mı almalıyım? Altı. Bakın birçok kişiden bana gelen şikayetlerde klozet kapağı şurası dik durmuyor. Arkadaşlar bu kapak uyumsuzluktan kaynaklanır. Uyumsuz bir kapakta da tabii ki öne doğru şurası şak diye kapanır ya da gerekmiş şöyle sert bir şekilde kalır. Bastığınız zaman kırılabilir. Bunun uyumsuz bir kapağınız var, yeni aldınız ve değiştiremiyorsunuz. Tabii ki bu ürünler e, hijyen bölümüne girdiği için de değişimleri bazen yok. Bunları bilmenize söylerim. Bunu o zaman şu kapak modelinizi bir tık öne kaydırarak kapağınızın üst kapağın gerisine kaymasını sağlarsanız, yani geride kalmasını bir santim sağladığınız zaman da kapağınız çok rahatlıkla geride durur ve sizlerle karşılaşacağınız sorunları bitirirsiniz. Tesisatçı Genç'ten bu kadar arkadaşlar. Klozet kapağı alırken dikkat etmeniz gereken hususları teker teker anlattım. Dikkat alarak da klozet kapaklarınızı değiştirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakınız. Bay bay.